Daire Başkanım, Şube Başkanı yoldaşlarım ve bu sendikanın omurgası, onuru, gururu siz değerli işçi delegasyon arkadaşlar. Hepinizi Mersin Şube adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat tarihte hafızalarımızdan silinmeyecek bir tarih. Yani ateş düştüğü yeri yakar derler ama bu ateş Türkiye'yi yaktı. Hepimizi yaktı. Bu ateşin yakması sonucu travmaların ne olacağını daha bilmiyoruz. Ama bir şeyi gördük ki bu ülkenin halkları, bu Anadolu'nun insanları her şeye rağmen dili, dini, ırkı, mezhebi, inancı ne olursa olsun dayanışmada geri durmadılar. Hatta dayanışmalarını engellemeye çalışanlara karşı bile bir duruş sergilediler, sergilemeye devam ediyorlar. Mehmet Başkan söyledi. Bunun hesabını tabii ki hep birlikte soracağız. Bunun hesabı sorulmalıdır da. Bizim emeklerimizle, vergilerimizle büyüyen, kalkınan bir ülkede çadırlarımızı bile sattılar. Gıdaları bile sattılar ve gözümüzün içine baka baka. Böylesi acı bir günde. Bunun hesabını sormak, görüşü, siyaseti ne olursa olsun fark etmiyor. Her emekçinin, her işçinin görevidir. Biz de bu görevi üstleneceğiz. Ayrıca biliyorsunuz bugün 108 yıl önce 1915 tarihinde bir zafer kutlandı. Bir zafer elde edildi. Emperyalist güçlere karşı, emperyalist saldırılara karşı Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisiyle hepimiz oradaydık diyen atalarımızın kurmuş olduğu ve bugün o sayede bizim buralarda mikrofonlarda konuştuğumuz bir geçmişten geliyoruz. Ve biz burada Çanakkale Zaferi'ni kazanan atalarımızı bir daha burada minnetle anarken oradaki şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz.
Değerli arkadaşlar, konuşacak çok şey var. Hani konuşursak çok şey konuşuruz ama Serdar Başkan, Mehmet Başkan hani bir çerçeve çizdiler. Emeğin boyutuyla, emekçi boyutuyla, kadro haklarımızla ilgili. Biz bunların hepsini bir bütün olarak şöyle diyoruz. Biz emeğin Türkiye'sini hep birlikte kuracağız. Emeğin Türkiye'sini birlikte inşa edeceğiz. Ve biz bize reva görülen böyle bir yaşamı, böyle bir yönetimi hak etmediğimizi bilen bir yerden hareket ederek gerekli dersi çok uzun süre değil, 2 ay içerisindeki seçimde vereceğiz diyorum. Ben buradan 2 nolu şubeyi tekrardan selamlıyorum. Yeni yönetilecek, yeni yönetime gelecek arkadaşlara da Mersin şubemiz adına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz saygılarımla.